Gidiyorsun böyle?
Anam pazara yolladı. E, para verdi lazım pirinç alam. E, sonra ben de bu...
Olmadı, olmadı, olmadı kızım. Her şeyi anlatırdım be kızım. Anam pazara yolladı, elime para verdi, pirinç alam dedi, tintiri mintiri, tintiri mintiri. Gizli kutuyu unuttun, gizli kutuyu hatırla. Gizli, gizli kutu, gizli kutu. Demek ki gizemli olacaksın. Çok konuşmayacaksın, bunu unutma. Açan soracaklar nereye gidiyorsun? Sanki kervanlarla İpek yoluna çıkmışsın gibi öyle agır agır. Ben mi nereye gideyim? Var bir işim. Diyeceğim, hem kendi yoluna devam edeceğim. Tamam mı?
Tabii.
Ah İsmet Efendi, düğünümüz var. Yarın akşam kına, öbür gün ne? Düğün bekleyiz. Hadi. Hadi. Peki abiciğim. Düğüne bekleyiz ha. Tahsin Efendi'ye söyle. Fatma da seni kınaya bekle. Yarın akşam kına kına. Haydi. Ya İskender Efendi, düğüne bekleyin size. Akşam kına var. Sizler de orada teli tarata. Ha? Ondan sonra da düğün. Haydi.
Buyurun. Zarife.
Eh.
Yoruldun mu?
Yok Alex. İyiyim ben, haydi daha biraz. Haydi.
Senin hiç arkadaşın yok mu? Yok. İster misin biz senin arkadaşların olalım? İsterim. Hem biz bir sürü oyun da bileyiz. Bileyim. İster misin sana da anlatıralım? İsterim.
Kumrul kumrul gu gu gu. Neredeydin? Komşuda. Ne yedin? Popacık. Ne kırdın? Çanacık. Kim dövdü? Anacık. Kim sevdi? Babacık. <laughs> Bizde kına gecesi olacak, gelecek misin? Ge- gelirim.
Kız çene!
Mahmut Hoca?
Aşk olsun size. Niçin kaçıyorsunuz? Ananız hem sizi bana emanet etti hem de Üsmen'i. Üsmen, Üsmen'e de kalın. Gel. Kalk. Kalk gidelim.
Kınaya bekleyiz. Mutlaka gel.
Hayırlı işler Hasan. Ya. Ne kadar kumaş çok. Ne yaparsın bu bunlarla?
Sorma Ramiz Baba. Ne buldularsa aldılar, getirdiler, kafama bıraktılar. Dik bunları dediler, gittiler.
Bu kadar kumaşı Fatma mı almış?
Daha gerisi var Ramiz Baba, gerisi.
Ne? Gerisi de mi var?
Oo Ramiz Efendi hayırlı olsun, kızını evlendirmişsin.
Sağ ol, sağ ol.
Ramiz Efendi be, kızını evlendirmişsin. Hayırlısı olsun.
Ha, sağ ol, sağ ol. Sağ olasın. Hadi be.
Listedeki ikinci isim Resne kasabasında yaşayan Todori adında bir adam.
Anladım.
Yalnız çok dikkatli olun Zahmet Ekrem. Bu defterin elimize geçtiğini çok kısa zaman içerisinde anlayacaklar.
Belki de anlamışlardır.
Belki de. Bundan sonraki buluşma yerimiz Üsküp. Bir hafta sonra.
Tamam.
Ha unutmadan Manastır Askeri İdadisi'nden Binbaşı Tevfik Bey'in size ulaştırmam için bir mesajı var. Tıbbiyeli Mustafa iki gün içinde evleniyormuş.
Hiçbir şey unutmadık değil mi? Unutmadık ana. Hey, hey aman. Her bir kimseyi de çağırdık, kimseyi unutmadık değil mi? Çağırdık ana, çağırdık. Hey, hey aman sakın unutalım bir kimseyi. Rezil oluruz, sakın gücendirelim bir kimseyi.
Var bir kimse gücendirdiğimiz ana. Bilirsin kimdir.
Üsmen! Fatma teyze beni öldürecek. Hep sizden ötürü.
Hatice ablam da.
Öyle söyleme. Lazım onlardan önce yetişelim herhalde. Daha hızlı, daha hızlı. Koş.
Düğün hazırlıkları nasıl gidiyor kardeşim?
Şimdilik her şey yolunda.
Senin adına çok sevindim.
Sağ ol.
Mustafa, biz kardeşiz değil mi? Şey yani demek istediğim maddi manevi bir şey ihtiyaç...
Merak etme Dilaver, merak etme. İstanbul'dan tedarikli geldim. Ama gene de sağ ol.
Yarın görüşürüz. Görüşürüz.
Kaymakam Bey.
Evet.
Az önce manastırdan bir telgraf aldık. Mazhar Paşa bizzat buraya geliyormuş.
Öyleyse hemen hazırlıklara başlayalım komutanım.
Elbette efendim.
Baba.
Ne işin var burada senin Abdül? Seni görmek istemediğimi söylemiştin.
Baba ne olur beni dinleyin. Biliyorum. Beni bir evladınız olarak görmüyorsunuz. Ama ne olur bu söyleyeceklerime kulaklarınızı tıkamayın. İstanbul'da sizin aleyhinize çalışan insanlar var. Ne yazık ki padişah efendimize hakkınızda türlü türlü dedikodular üretip sizi gözden düşürmeye çalışan insanlar var. İstanbul'da kendi kulaklarımla işittim. Özellikle Sadrazam Halil Rıfat Paşa kendi eniştesi Hüseyin Hüsnü Paşa'yı manastıra vali olarak atayabilmesi için bu dedikoduların kulaktan kulağa dolaşmasına izin verip fırsat buldukça padişah efendimize aleyhinizde konuşuyormuş. Biliyorum, gözünüzde değersiz bir varlığım. Hatalarım oldu. Bir evladın yapmaması gereken şeyler yaptım. Ama ben sizin evladınızım baba. Et tırnaktan ayrılır mı? Padişah efendimizin gözünde sizi küçük düşürebilmek için buraya kendi adamlarını müfettiş olarak gönderecekler. Amaçları sizi, koskoca manastır valisi Mazhar Paşa'yı gözden düşürebilmek. Evet, gözünüzde değersiz bir varlığım. Ama ben sizin evladınızım baba. Ve bir evlat olarak vazifem bunları size anlatmaktır. Yalvarırım kendinizi koruyun baba.
Yürü.
Yukarı.
Namık! Biz geldik.
Ne aldınız sana?
Ee, bakın bakalım ne aldık. Yardım mı edeceksin? Bu çok agresif.
Ha.
Aa, bu ne?
Aa, bak Osman kimler gelmiş.
Eh oğlum. Ne yaptınız Namık?
Ee, hiçbir şey yapmadı. Kızçılar çok gürültü yapıyorsunuz. Uyandırırsınız Osman'ı. Osman ne kadar tatlı bir çocuk. Osman ne kadar tatlı. Neler yaptık.
Aferin aferin iyi bakmış ha. Aferin aferin. Hadi.